Ya. Biz geldik ha. Yeah. Yaktım yine köprüleri, duman oldu blok. İsmim fısıltı değil, duvarlara şok. Takvim yırtık, sabrım bitti, gözüm tok. Sen oyun kur, ben masayı devirip çıkıyorum çok.
Susmam, sesim sert, dilim bıçak ak. Yanlışına doğruna tek tek çakak. Sen kralım diyorsun, tahta çürük yaprak. Ben yürürüm üstünden, çıtırdar her adımda çatlak.
İki taraf bir savaş, aynı masada. Biri buz, biri ateş, aynı kasada. Sözüm kurşun, gözüm nişan, bak hedefe. Yaklaşma fazla, kaybolursun gölgemde. Sokağın dili cebimde, ağır konuşur. Bir damla saygı yoksa kimse dokunur. Gözümdeki çiziklerin hepsi dokudur. Benimle denk sanan herkesi uyutur.
Adım geçti mi titrer o sahte diller. Karanlıkta değilim, içimde fırtınalar. Omuzumda yük var, altında ezilenler. Sen poz ver, ben gerçeği yazarım satırlara oh.
İki taraf bir savaş, aynı masada. Biri buz, biri ateş, aynı kasada. Sözüm kurşun, gözüm nişan, bak hedefe. Yaklaşma fazla, kaybolursun gölgemde.
Elimi sıkma, niyetini bilmem.
Gözlerin kayık, sana güvenmem.
Birlikte sahne, kalpte mesafe.
İkimiz de keskin, farkı nefeste. İki taraf bir savaş, aynı masada. Biri buz, biri ateş, aynı kasada. Sözüm kurşun, gözüm nişan, bak hedefe. Yaklaşma fazla, kaybolursun gölgemde.